Zeynep bir tane arkadaş bulmuş kendine. Onu ama ağzımıza ne yapıyoruz Zeynep? Almıyoruz. Hadi gel arkadaşla oynayalım gel. Arkadaşım gel hadi gel. Gel hadi. Ne kadar tatlı değil mi Zeynep? <laughs> Zeynep korktu gibi biraz. Arkadaşım gel, nereye gidiyorsun gel. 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 Sen ne kadar tatlısın öyle gel. Zeynep seninle oynamak istiyor ama gel hadi.
Ben onunla saklambaç oynayacağım.
Saklambaç mı oynayacağız? Hadi saklambaç oynayın Zeynep'le. İlk önce kim ebe olacak?
Ebe değilim. Sensin ebe.
<laughs> Bir şey, o zaman ne yapalım? Ben mi saklanayım? Tamam ben saklanayım.
Sensin ebe.
Ha, tamam. Sen de oynayacak mısın bizle beraber? He? Tatlı şey. Bizle oynayacak mısın? <laughs> Nereye gidiyor? Gitti Zeynep. Ne yapacağız? Hadi bay bay de.
Geldi. Geldi.
Geldi mi? Hadi bay bay de. <laughs> Bir şey yapmaz ki Zeynep ama o çok tatlı. O seni çok seviyor. Ya. <laughs> Hadi. Köpek mi saysın?
Sen.
Ben sayayım. İyi bakalım oldu hadi. Hadi sayıyorum ben.
Sen.
<laughs>